HEPİNİZE MERHABA ARKADAŞLAR. KANALIMA VE İLK VİDEOMA HOŞ GELDİNİZ. BUGÜN ÜNİVERSİTE KAYDIMI YAPACAĞIZ. BU VİDEONUN İÇERİSİNDE MUHTEMELEN ÜNİVERSİTENİN İLK GÜNÜ FALAN OLACAK. O ZAMAN VİDEOYA GEÇEBİLİRİZ. EL SALLA. GEL.
Hani bura mutfak, banyo, odalar var.
Dönüş peki?
Ay konakları, canlı müzik.
Vallahi bak yerinde güzelmiş.
Elma bile var. Canın isterse yiyebilir.
Kapıdan yemiyor, kapıdan ye.
Ha, bura. Bunların buranın. Tek
Gel.
Gel. Azra daha yeni ayak bastı iyiydi. He. Burada bir arayayım da bir gelip bakın dedim yoksun diye.
İzin olabilir.
Günaydın arkadaşlar. Bugün üniversitenin ilk günü. Sabah uykudan dolayı konuşamadım. Şimdi otobüse yetişmeye çalışıyoruz.
İşte buluştuk. Ha. Genelde arkadaşlar.
Ben de çekeyim.
İfade ediyoruz ve bu seslerle kelimeler oluşturuyoruz, değil mi?
Seni çok iyi ama Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün üniversitenin ilk günüydü. İlk günü atlattık. Hemen video başına geldim çünkü dışarıda konuşamadım. Çekindiğimden gerekse ortamda çok fazla ses vardı. İlk gün yani beklediğimin altında geçti. Üniversiteye kaynaklı da olabilir. Çok başım ağrıdı. Gerek o ringin kalabalığından. Normalde dolmuşa binmeyen insan değilim ama çok çok kalabalık geldi. Sonrasında ise başka derste mesela edebiyat çok sıkıcıydı. Çok çok sıkıcıydı. Hoca ders tam anlatmadı. Anlattı da sayılır. Çok şey yapamadım ama sarmadı. Onun haricinde de başka <laughs> elimi dolmuşun şeyine kapısına sıkıştırdım. Çok acıdı. Dolmuş deneyimim çok kötüydü. Bir de şeydi, tıklım tıklımdı. Hani belki bazılarınız normal gelecek ama ağzımda kız vardı yani. O yüzden çok şey geldi. Geldi yani. Onun haricinde erken gitmem güzel oldu. Gezdim. Hani sınıf derdine düşmedim. Gezerek gittim. Fakülteleri bile gezdim yani, öyle söyleyeyim. Hepsini değil ama bir 3 fakülte gezdim. Tatlıydı, hoştu. Bahçelerini gezdim, amfi gezdim. Öyle. Oradan da ders genel olarak ilk hafta olduğu için bilmiyorum ama birer ders boş geçti diyebilirim. Bir öğleden önce hemen boştu. Bir de normal edebiyattan sonra boştu. Boş dersler güzeldi. Çok zevkli oldu.
Dolu dersler. Bir de artık kalem tutmayı bile unuttuğum için çok şey geldi hani. Hani nasıl anlatsam. Sarmadı ya. Kalemlik bir durum da yoktu ama genel olarak sarmadı. Sınıf ortamı da beklediğim gibi çok bir ekstra bir şey yoktu. Sadece sınıf birazcık şey geldi. Boğuk. Çok sıcaktı. Başka da bu kadar da yani genel olarak güzeldi. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Devam için beğenip abone olup like atabilirsiniz. Beğeni de demiştim zaten. Öyle. Bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Görüşmek üzere.